Herkese selam, ben Cansu. Ee, bugünkü videomda diş tellerim hakkında merak edilen e, bütün soruları cevaplayacağım. E, TikTok'tan bir video atmıştım ve e, merak ettikleriniz varsa yorumlara yazın demiştim. Şimdi o yorumlardan sorulan sorulara cevaplayacağım. İlk sorumuz, özelde mi taktırdın yoksa devlette mi? Ben devlette taktıramadım çünkü ben on yedi yaşımdayken karar verdik diş teli taktırmaya. beşinci sınıftan beri kaydım var aslında ortodontiste, e, işte diş teli takılmalı diye. Ama o zamanlar işte bin lira aslında şu anki ucuz bir ücret ama e, o zamanlar bin lira bizim için çok para olduğu için, yani on iki yaşında falandım. E, o yüzden yaptıramamıştık. Şimdi de işte e, on yedi yaşımdaydım o zaman. Gitmiştik ve bize demişlerdi ki altı ay sonra bu kız on sekiz olacak ve devlet karşılamayacak demişti. Ve devlet karşılamayacağı için de on dört bin lira falan bayağı bir para tutuyordu. O yüzden özelden yaptırma kararı aldık. Özelde de işte sekiz bin lira tuttu benim her şey toplamda. Öyle ilk sorum. Ee, ikinci soru, süreç nasıldı? Ağrılı mı geçti senin için? Ee, şöyle söyleyeyim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herkes de aynı ağrıyı ya da aynı şiddeti göstermiyor arkadaşlar. Herkesin çene yapısı, ağız yapısı, diş yapısı farklı olduğu için herkese aynı şekilde vurmuyor bu diş teli. Bazılarında mesela hiç ağrımıyormuş. Benim birkaç tane tanıdığım var, hiç ağrımadı dedi bana mesela. Ama ben gerçekten ağrıdan öldüğüm zamanlar oldu yani. Gerçekten ne uyuyabildim ne dilimi bile dişlerime değdirebildim. O derece çok hassaslaşmıştı. Ki doktor da bana söylemişti zaten, senin dişlerin normalden daha hızlı hareket ediyor demişti. Ve hatta ben yirmilik dişlerim çıkıyor zannetmiştim ama oysa ki on üç yaşında çıkmam gereken, çıkması gereken dişlerim çıkıyormuş daha şu anda, düşünün yani. Ağzım küçük olduğu için. Ve e, garip bir şekilde benim doğuştan alt dişlerimde üç tane var. Yani bakın bir, iki, üç. Şurada alt ön dişlerim. Normalde orada herkesin dört tane dişi var. İsterseniz aynadan bakabilirsiniz. Benim üç tane var. Ee, bu bile doktoru zorladı. Niye zorladı bilmiyorum. Ee, çene yapım küçük. Ee, o yüzden gerçekten çok hassas bir ağzım olduğu için de çok fazla ağrılı geçti gerçekten. Ve her ay böyle kontrolde doktor sıktığı zaman bir iki gün falan doğru düzgün yemek yiyemiyordum. Yani <laughs> kolay olmadı benim için. Ee, ne kadar süre taktın? Neleri yemen içmen yasaktı? En önemlisi memnun kaldın mı? Şimdi üç <laughs> yani ardı ardına sormuş. Ee, ne kadar süre taktım? Ben iki sene beş altı ay, yani iki buçuk sene falan taktım toplamda. Ee, neler yemem içmem yasaklandı? Benim e, asitli içecekleri içmemem. Eğer içeceksem de çok az ve pipetle içmem önerildi ve ben de bunu yaptım. Ee, <laughs> bazen bunu yapmamış olabilirim ama yaptım arkadaşlar. Ee, Çok sert şeyler yemeniz yasak. Özellikle ön dişlerinizle bir şeyleri ısırmanız. Mesela şöyle düşünün. Ön dişinizle elma ısıramazsınız. Eğer o ön dişinizle elma ısırırsanız braketlerden çıkabilir. Benim mesela çıktı bir kere. Ve o bir kereliğine olduğu için ücret almadılar ama normalde bir braketi takmak iki yüz lira. Yani düşünün, o yüzden ona dikkat etmeniz lazım. Çok sert şeyler yemeyeceksiniz. Yerseniz de en fazla arka dişlerinizle yemeniz gerekiyor. Çünkü önler çok daha hassas. Ee, memnun kaldın diye gelirsek görüyorsunuz yani. İlk dişlerimin fotoğrafını şu an konuşurken arka plana koyacağım sizin için ve şok olacaksınız. Çünkü o süreç gerçekten inanılmaz kötüydü yani. Yani kötüydü dediğim şöyle, gülemiyordum çünkü yani o tedavi sırasında benim e, köpek dişim yukarıdaydı. O aşağı inecek diye benim buradan sağlam bir dişimi çektiler. Çünkü benim çenem küçük olduğu için yer yoktu. Ee, ve çenemi genişletmek için damağımın oraya tel taktılar. Böyle buradan buraya böyle damağımı ittirecek böyle. O da çok ağrı yapmıştı bana. Ee, ve hani gerçekten yani bu dişim böyle yamuldu, böyle burası bu, bu şekilde bak dişim böyle duruyordu. Dümdüz kapı gibi duruyordu. Onun da fotoğrafını göstereceğim size. Ee, ama sonunda böyle oldu. <laughs> Ve ben çok memnunum. Çok mutluyum yani böyle olduğuna. Şimdi aynı soruları cevaplamıyorum. Arkadaki dört azı dişi çekilmesi, çekilmesi mi lazım? Hayır, öyle bir şey söylemediler bana. Benim sadece şuradan köpek dişimin yanında bir dişim vardı. Onu söktüler. Onun sökmelerinin sebebi de o gereksiz bir dişti ve hani, hani gereksiz dediğim şey çekilmesi sorun olmayan bir dişti. Ve e, bu üstteki dişimi aşağı indirmek için onu çekmek zorundalardı. Yani sizin diş teli tedavinizde eğer dişiniz çekilecek olursa bu gayet normal bir şey arkadaşlar. Çünkü sığdırmaya çalışıyorlar. Tamamıyla yani. Kanal tedavisi olmadan yaptırabilir miyiz diye sorulmuş. Ben o kadarını bilmiyorum ama benim mesela ön dişlerimde dolgu ve kanal tedavisi vardı. Yaptılar yani. O yüzden bilmiyorum. Tel taktırmak için bütün dişlerin düşüp geri çıkmış olması gerekmiyor mu? Benim hala bir iki tane dişim çıkmadı. Bundan emin değilim. Bunu doktora sorabilirsiniz. Ama yani şöyle düşünün. Mesela eğer şurada bir dişiniz sallanıyorsa ve yani yakında düşecekse buraya tel takmazlar. Zaten e, tel takma on üç yaşından sonra, on üç on dört yaşından sonra takmak öneriliyor. Bütün dişler çıkması tamamlandıktan sonra diyebiliyorum. Gelişim tamamen sağlandıktan sonra diyebiliyorum ben.
Ee, tel tak takıldıktan sonra dişlerin değişimi çabucak olurken lastikte bir değişim göremiyorum. Lastik kullanırken gözlemlediğin şeyler var mı? Ee, öncelikle lastiğin Allah belası. <laughs> Lastik gerçekten imtihanım oldu yani. Gerçekten çok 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 böyle ağrı yapan bir şey oldu benim için ve gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Her yemekte çıkar tak, kaybet, ara bir bul, yenisini tak, bilmem ne yap, daha da sıkıyor böyle falan. Eee Lastikte fark ettiğim ne oldu? Şöyle söyleyebilirim. Benim diş teli tedavimde şunların ikisinin arası açıldı, tamam mı? Ve e, doktor dedi ki hani bunları bizim yan yana getirmemiz. Takma tırnağım çıkmış bu arada. Şunların ikisi çıktı. E, ikisinin yan yana gelmesi için lastik takacağız dedi mesela. Buradan böyle lastiği taktı şuradan şöyle. Buradan da böyle üçgen şeklinde taktı ve buradaki dişim buna birleşti böyle. Ama lastiğin en önemli e, şeyse e, işlevi senin alt ve üst çenendeki dişlerin böyle oturması, bakın. Tam olarak böyle anlatabilirim yani bunu sağlıyor. Mesela eğer şöyleyse lastiği bir buradan bir aşağıdan takıyorlar, böyle oluyor, anladınız mı? Bakın. Görüyor musunuz? Tam oturuyor. Benim tam oturmuyordu. Hatta benim şu taraf hala e, biraz oturmuyor çünkü orada benim çıkması gereken dişlerim var daha on üç yaş dişim. <laughs> Onlar çıktıktan sonra tamamlanacak. E, bu yani lastik bunu sağlıyor arkadaşlar. Çenenin daha da birbirine oturmasına yardımcı oluyor diyebilirim. Son olarak size plaktan bahsedeceğim. Aslında bu plak değil, bu aparat. Yani aparey diyorlar sanırım. Ben bunun tam adını bilmiyorum. Gerçekten cahilim bu konuda. Bunu dişlerin tamamen, sanırım bildiğim kadarıyla söylüyorum. Bunu e, dişleriniz tamamen otursun hani e, diye takıyorsunuz sanırım. Bana bunu bir yıl takmam söylendi. İlk altı ay bunu sadece yemeklerde çıkaracağım. E, günlük yirmi bir saat takmam lazım. E, sonraki altı ayda sadece uyurken takacağım. Sonra da takmayacağım. E, bu aparat haricinde size e, ömür boyu takmanız gereken telleri takıyorlar arkadaşlar. Şimdi ben ağzımı göstermek zorundayım çünkü başka türlü anlatamam. Şurada. O gördüğünüz yerde e, ömür boyu ağzınızda kalacak diş telleri. Buna ömür boyu denmelerinin sebebi artık on yirmi yıl hani ne kadar e, eskimezse, ne kadar durabilirse ağzınızda o kadar duracak. Sonradan tekrardan çıkartıp taktıracaksınız yenisini. E, bunun ne işe yaradığını söyleyeyim. Dişlerinizin tekrardan bozulmamasını sağlıyor. Bunu eğer takmazsanız dişleriniz bozulur. Tekrardan yamulur yani arkadaşlar. Ee, arkadaşlarımdan da bunu gördüm. Diş aparatı takmayan, ay özür dilerim, diş teli, bu kalıcı diş tellerini takmayan arkadaşlarımın dişlerinin tekrar bozulduğunu gördüm.
O yüzden bunlar sizi rahatsız etmiyor. Bu benim hem burada var hem de ön dişlerimin arkasında var. Bunlar rahatsız etmiyor hiçbir şekilde. Sadece hani e, ön dişlerinizle böyle kuru yemiş, böyle çok sert bir şey ısırmayın. Elinizden geldiğince ısırmayın. Yani onu bozmamaya çalışın. Bu zaten takacağım. Bakın. Bunu ağzınızdan ölçü alarak sadece sizin ağzınıza özel yapıyorlar. Ben hala takamıyorum buna. Hah. Bakın. Taktım. Öyle. Bu. yirmi bir saat duracak günde. Bu bana pelteklik yapıyor. Zaten direkt fark edi- fark edeceksiniz. <laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs> Alışacağım. Ya dilim damağıma değmiyor. Çünkü orada damaklık var ya, gösterdim az önce. O yüzden değmiyor. Çok da rahatsız eden bir şey değil bu arada. Gayet kolay çıkıp takılabilen bir şey. O yüzden böyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım gereken bütün soruları cevaplamışımdır. Ee, bu arada dişlerin, diş telinin bakımı zor değil. Diş aparatı var. Şey, ara fırça, arayüz fırçası var böyle. Onunla böyle diş tellerinin arasını temizliyorsunuz falan. Normal fırçalıyorsunuz dişinizi günde iki üç defa. Pek ben normal dişlerinizi fırçaladığınız gibi aslında temizliyorsunuz. Çok da böyle bir şey gerektirmiyor. Ee, bu kadar da sorduğunuz sorular. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, beni TikTok'tan, Instagram'dan e, takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Bay bay.